Mantar teklif etsek yemen herhalde. Zaten bir tane bulduk, sana yok. Biz kendimize zor bulduk. Mantar arıyorduk ama burada biri define aramış. Şu taşlardan herhalde işaret olarak görmüş. Burayı kazmaya çalışmış. Fazla derine inmeden bırakmış. Belki de devam edecek. Burada hazine olur mu ben de bilmiyorum. Burası ormanın içi. Şu taşlar ne içinden çıkmış ama bu değişik bir taş. Niye kazdılar ben de bilmiyorum. Belki burası eski yerleşim yeriydi önceden. Bura önceden orman değilmişti. Bura yaklaşık belki de 60-70 sene önce ağaçlandırılmış. Bakın burayı da kazmışlar. La burada define aramışlar arkadaş. Burada ne olabilir ki ya? Aha. Burada da sonuca ulaşamamışlar galiba. Abi burada çöplüğe dönmüş ha. Oraya doğru gidiyor bura mağara gibi. Allah Allah. Ne bura bir taş yığıntısı var, onun için kazmışlar herhalde burayı. Defineciler burayı delik deşik etmiş. Dediğim gibi bu orman köylüler tarafından sonradan dikildi. Öncesinde burada ne olduğu belirsiz. Bakın şöyle öbekler var. Oraların dibini de defineciler kazmış. Amaçları neydi? Ne aradılar? Buldular mı? Bilmiyor. Biz mantar arayalım diye geldik ama ben bu tarafa ilk defa geliyorum. İçeri girmeyeli epey oldu. Bak şurada da bir yığınak var. Burayı kazmamışlar. Hayret. Demek ki bura ormanlandırılmadan önce burada yaşam vardı. Bak burada da taş yığıntıları var. Bunlar ne anlama geliyor bilmiyoruz. Bir öbek de burada var. Bunun yakınını kazıyorlar işte. Definecilerin düşüncesine onu bilemiyoruz. Bakın şu karşıda var bir yığınakta. Bu depe gibi yeri. Burada bayağı bir çalışma olmuş. Daha eskiden yapılan kazılar var. Bakın yeri belli. Birileri bir şey bulmasa buraya bu kadar sık gelinmez. Bak bu bir. Şurayı kazmışlar. Da bu taşların bir sırrı var demek ki adamlar ona göre kazıyor. Bak burada kazılmış ve gömülmüş daha sonradan. Ne aradılar, ne buldular belirsiz. Bak şurada var bir tane, burayı da kazmışlar. Hemen bu taşların ilerisini kazıyor millet. Aha bakın. Hatta buraya kepçe mi gitmişler, ne yapmışlar bilemedim. Enteresan. Kaç yıldır Kazan'da yaşıyorum. Bu tarafa ilk defa geliyorum. Halbuki yolunda kıyısı. Burada bayağı bir çalışma olmuş. Yani ne diye kazıyorlarsa, bu beni izleyen bir defineci falan varsa yorumlara bir yazsın ya. Bunun amacı ne burada? Ne aramışlar, ne bulmuşlar? Bakın burayı da kazmışlar.
İşte ne arıyorlarsa şöyle ormanın içi bura. Dediğim gibi bura önceden orman değildi. Şu taşlarda bir işaret olarak mı görüyorlar, ne yapıyorlar bilemedim. Şu ileride de var iki tane herhalde. Burada gerçekten ne aradıkları meçhul. Bakın hem de çok derine benziyor. Allah. Bura derin değil. Bir kazı burada çok fazla kazmamışlar. Ya buldu gitti derin değilken. Abori. Bir tane de burada var. Buraya kepçe gelmiş zannımca. Allah Allah. Buralar neyin nesi arkadaş ya. Bak burada da bir taş yığıntısı var. Hemen bu taşların olduğu bölgeyi kazıyorlar. Demek ki bura önceden yerleşim yeriydi. Öyle bir tahmin yürütebiliriz. Bakın şurada var öyle bir yer. Burayı da kazmışlar. Bu eski bir. Yani nesilden nesile kazılmış buralar. <laughs> Burayı da kazmışlar. Şöyle yine taşlar var. Bir yaşam yeriymişti sanırım. İşte dediğim gibi izleyen varsa bir yorum yapsın. Bak orada da taşlı bir yer var. Arkasında kazmışlar oranın. Şurada bir eskiden yığılmış bu taşlar. Acaba ev mi vardı, ne vardı? Koyun eski adamlarına burayı bir sormak lazım. Bak biri burayı da kazmışlar. Burası E5'in kenarı ama demek ki burada yani böyle irili ufaklı 10-15 tane falan var kazılmış. Ne arandığını bilmiyoruz. Allah'ın dağı buraya. Mantardan başka her şeyi bulduk. Bir tane de kaplumbağa gidiyor bak buradan. Lan nereye giderse bu sabahın köründe yavrum. Git hadi git, ellemeyeceksin. Yuvasına girdi la. İlerle, bekleme yapma. <laughs> Allah burada mantar muntar yok arkadaş. Tam da yolun kenarı. Bura hemen E5 karayolunun yan tarafı. Yoldan hemen dönebilirsiniz. Şurada güzel bir çeşme yaptırılmış. Piknik yapılsın diye. Yaptıran da bu arkadaş, ruhuna Fatiha. Fakat gel gör ki burada pikniği yapmışlar. Çok güzel. Vatandaş eğlensin, yapsın. Ama şurayı görmeniz lazım. Şu hale bak. Böyle pislik olur mu ya? Yemişle içmişle bu tarafa atmışlar. Şu hale bak. Vay anam vay. Yani çöpünü şöyle bir poşete doldur. Nereye gidiyorsan git arkadaş. Vallahi billahi. Şuna bak. Her türlü pislik mevcut. Ha bu. Çöplüğe dönmüş çöplüğe. İçki şişelerimi aran. Yani hurdacı gelse zengin olur burada.
Şuna bak. Yazık günah ya. Otur, yi, iç, eğlen, top oyna. Aç git. Allah berbat berbat. Aslında böyle yerleri vatandaşa kapatacağım.